Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol Süper Lig'in nabzını tutmak için sizlerle beraberiz. Ve bu hafta Muhammed bizlerle beraber. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle bir geçen haftaya bakıyorum. Artık Trendyol Süper Lig'de lider Galatasaray 90 puana ulaştı. Fenerbahçe Sivas'ta bir beraberlik alıp biraz daha geriye düştü diyelim. Henüz daha fark almasa da çok 4 puana çıktı. Tabii bu yarışta biraz fazla oldu. Düşme hattı desen kıyasıya mücadele devam ediyor. Bir şöyle geçen hafta için ne diyeceksin?
Tabii Fenerbahçe'nin puan kaybı sürpriz oldu Sivas deplasmanında. Son dakikalarda penaltıdan yediği golle. Geçen haftayı kapatırken VAR'ın ve yabancı VAR'ın konuşulmadığı, hakemlerin ve yabancı hakemlerin diyelim konuşulmadığı bir hafta demiştik ama bu hafta özellikle Fenerbahçe maçına, Trabzon maçında da yine VAR hakem devreye girmişti birkaç defa. Damga vurdular diyebiliriz. Tabii Galatasaray için çok avantajlı bir durum ortaya çıktı. 5 hafta kala 4 puanlık ciddi bir avantaja sahip. E, derbiye kadar bir maç kaybetme veya berabere kalma hakkını da elde etmiş oldu Galatasaray bu sonuçla beraber. Yani açıkçası hani buradan Fenerbahçe'nin dönmesi kolay değil. Tabii bu hafta bir de derbi oynanacak. E, yani üst sıra için, şampiyonluk için bunu söyleyebiliriz. Dediğin gibi düşme hattında da hala henüz sadece İstanbulspor'un düştüğü, 3 tane daha takımın düşmemek için mücadele ettiği, yani o son dördün üçünde yer almamak adına birçok takım yer alıyor. O açıdan kalan 5 hafta güzel maçlar vaat ediyor.
Peki biz şimdi Süper Lig'e Cuma akşamı için başlayalım. Cuma akşamı da lider Galatasaray'ın Adana Demir deplasmanıyla başlıyor. Adana Demirspor bu aralar toparladılar. Biraz üstlerindeki ölü toprağı attılar diyelim. Derli toplu futbola başladılar. Galatasaray geliyor. Galatasaray burada 4 puanlık farkı kaybedecek mi acaba elindeki avantajı? Nasıl bir hafta başlar bizim için?
Ya tabii kağıt üzerinde Adana deplasmanı zorlu gözükse de yani Galatasaray için hani özellikle sezonun bu noktasında hem Adana Demirspor'un durumu itibariyle biraz daha kolay geçmeye aday bir karşılaşma olarak görüyorum ben. Yani kağıt üstündeki kadar zor geçmeyebilir. Sen de söyledin, Adana Demirspor hani son hafta Samsun maçında mesela bir puan aldı ama aslında Samsun daha etkili olan taraftı. Adana Demirspor rahatlamış gözüküyor. Küme düşme korkusu yaşamayan takımlardan birisi olarak gözüküyor. 8 puanlık bir avantajı var kalan 5 haftada. Bunu koruyacaktır. Hani muhtemelen kalan haftalarda Hikmet Hoca'nın amacı alabildiği kadar fazla puanı alabilmek olacaktır.
Yani Galatasaray'ın ben çok moral motivasyon olarak yukarıda olduğunu düşünüyorum. Maçları çözebilecek kilit çok oyuncusu var. İşte son maçta bunu Icardi ile gördük. Yani ilk yarım saati Pendik karşısında nispeten etkisiz bir karşılaşma oynarken Galatasaray işte Icardi sahneye çıktı. Orta sahada topu alıp hücuma taşıyıp son vuruşu da yaptı güzel bir şekilde. Keza Mertens öyle. Özellikle bu iki oyuncunun son 5 haftada damga vurduğunu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray'ın dediğim gibi kilit açacak anahtar oyuncuları çok fazla. Ben yine bunun Adana Demirspor deplasmanında devam edeceğini düşünüyorum. Savunma açısından da Galatasaray yine aslında iyi gidiyor son hafta bir gol yemelerine rağmen. Ben açıkçası Galatasaray'ın hani bu maçta, bu deplasmanda gol yemeyerek kazanma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Yani 2 veya 3-0'lık bir skorla Galatasaray Adana'dan dönüp ertesi günkü derbiyi rahat bir şekilde izleyecektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla işte Muslera'nın, Abdülkerim'in son hafta mesela yine güzel bir gol attı köşe vuruşundan gelen topta. Mertens'in ve Icardi'nin kadrolarda yer bulabileceğini düşünüyorum.
Peki zaten Cuma günü olması avantajıyla kadroları da görecekler. Ona göre bir dörtlü yaparlar diyorsun. Peki Cuma günü tek maçta geçiyoruz. Cumartesi gelelim senin sürekli maçlarını takip ettiğin Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa'da evinde Samsunspor'u ağırlıyor. Güzel, böyle güzel çekişmeli, gollü bir maç bekliyorum ben cumartesi için. Hava da güzel. Herhalde gidersin maça. Kasımpaşa Samsun'u alalım senden.
Yani evet, açıkçası güzel bir karşılaşma vaat ediyor senin dediğin gibi. Ben de hani imkanım olursa gitmeyi düşünüyorum. Cumartesi saat 4 güzel bir saat. Derbi öncesi hani bu maçı izleyip daha sonra eve gelip derbiyi de izlemek güzel olacaktır cumartesi adına. Kasımpaşa son hafta benim beklediğim gibi Gaziantep deplasmanında yenilgiyle ayrıldı. Özellikle yani maçın ilk yarısında çok da bir varlık gösteremediler, sahadan 2-0'lık sonuçla ayrıldı. Ki ligin rahat takımlarından birisi. Puan durumu itibariyle aslında Avrupa kupalarını hedefleyebilecek noktadalar ama ben çok fazla öyle bir hedef olduğunu düşünmüyorum Kasımpaşa adına. Onlar için artık kalan 5 maçta sahada oynanacak oyun, alınabilecek maksimum puan baş olacaktır. Öte yandan Samsunspor da hani puan durumu itibariyle biraz daha alt sıralara yakın gözükse de ben yine onların da küme düşme hattında bir sıkıntı yaşayacaklarını zannetmiyorum. Son maçta Adana Demirspor karşısında gerçekten çok etkili oynadılar. 3 tane direkten dönen top var. Son dakika 90 artı 1'de 1-1'i bulmalarına rağmen kalan uzatma dakikalarında da yine Muhammed Maci'nin çok önemli bir gol pozisyonundan yararlanamadığını söyleyebiliriz. Yani Uzatma anlarında maçı kazanabilecek pozisyonları bile buldular. Bu maçta da ben yine güzel bir oyun ortaya çıkacağını, iki takımın da goller bulacağını ve hani gollü beraberlik ihtimalinin kuvvetli olduğu bir karşılaşma olarak görüyorum. Kasımpaşa'nın da yine iç sahada yani iyi oyunları var, iyi skorları var. Dolayısıyla hani beraberlik iki takımı da üzmez. Belki 2-2'lik, 3-3'lük hatta yani hem temenni ediyorum hem bekliyorum. Bu tür sonuçlar, skorlar ortaya çıkarsa şaşırmamak lazım. Dolayısıyla bu kadar gollerin beklendiği bir karşılaşmada da hücum oyuncuları işte Kasımpaşa'da Da Costa, Samsun'da da Muandil Macı tabii kadrolarda yer bulabilir.
Aynen, ben de senin gibi böyle 3-2, 3-3'lük bir maç, güzel gollü, iki tarafında gol bulacağı ve artık Fall'ın gol atması lazım. Fall, işte Holse orada dediğin gibi Muadil Manji, De Costa bunlar. Evet, güzel isimler.
E, Samsun'da Samsun'da şeyin eksiği olması lazım ya.
Şimdi
Var mıydı bakayım? Tam şimdi hatırlayamadım da bir kart cezası vardı diye hatırlıyorum. Yok Samsun'da yok. Samsun'da yokmuş. Tamam. Oysa geçen hafta cezalıydı.
Holse artık golle dönsün. O zaman golle döner.
Olabilir.
Şimdi ben düşme hattına baktım. Böyle bir çizgi yaptım. Ufak bir hesapta 36 puan, 37 puan bu sene düşer. Tehlike hattıdır. Bu tehlike hattında da Konya var. Yani kalan 5 maçını 5 beraberlik alsa kurtarır kendini. Ama tehlike hattında hep bir adı geçer. Sivas deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe ile berabere kalan Sivas, o enerji de var üstünde. Bayağıdır iyi de giden bir Sivas var. Evinde Konya'yı da yenecek midir? Nasıl geçer? Sivasspor, Konyaspor.
Yani düşme hattı ile ilgili şunu söyleyeyim. Hani 40'ın üstünü bulmak gerekecek gibi gözüküyor rahat bir nefes almak adına. Şimdi Konyaspor açısından bakalım. Deplasman takımıyla başlayalım. Açıkçası onlar hani aslında bir dönem iyi sonuçlar aldılar ama işte son 3 maçta 2 mağlubiyet aldılar. Son hafta Alanya karşısında içeride yenildiler ki aslında iyi de bir oyun ortaya koyamadılar. İlk isabetli şutları 70. dakikalarda geldi. Alanyaspor daha etkili bir oyun ortaya koydu. Dolayısıyla onlar için bu dediğin gibi yani kalan 5 maçtaki 5 beraberlik bile belki onlar için yetebilir ama bunu alabilmek önemli. Şu an sadece 3 puanlık bir avantajı var Karagümrük'e karşı baktığımızda hem Karagümrük hem Hatay'a karşı. Öte yandan Sivasspor da Fenerbahçe ile aslında hücum anlamında çok etkili olmasa da savunma kısmını özellikle iyi yaptı. İşte ilk yarının son dakikasında Fred'in müthiş golüne engel olamadı ama o ana kadar hiç pozisyon vermedi neredeyse Fenerbahçe'ye. Ve maçı da 2-2'lik skorla bir puanla tamamladı. Onlar da yine aslında puan itibariyle Avrupa Ligi'ni hedefliyorlar olarak gözükse de yani ben çok nefeslerinin yeteceğini düşünmüyorum. Yine onlar için de kalan 5 maçı en iyi şekilde bitirmek yeterli olacaktır. Hem Bülent Uygun için hem oyuncuları için. Yani Konyaspor'un aslında puan olarak daha çok ihtiyacı varmış gibi gözüküyor tabii ki. Hani bunu bu deplasmanda başarabilirler mi? Açıkçası kolay görünmüyor.
Bence Sivasspor daha avantajlı. Özellikle de Manaj'ın etkili olduğunu görüyoruz. Yani Sivasspor adına yine Fenerbahçe maçında da bunu ortaya çıkardı, gösterdi. Hani Sivas bence bir adım önde. Beraberlik de olabilir ama hani ben Konya'nın kazanma ihtimalini çok kuvvetli görmüyorum. <clears throat> Ama hani çok gol olmayan bir karşılaşma ortaya çıkabilir. Yani daha kısır geçecek nispeten bir karşılaşma olabilir. Sivas bir adım önde tabii ki.
Sivasspor kalecisine sahip çıkarsa <laughs> kazanabilir diyoruz. Kalecisiyle biraz şey var. Kalecisi biraz zayıf kalıyor sanki.
<clears throat>
Kale, ben bu başta da baktım böyle tehlikeli goller yiyor gibi. Tabii ama iyi kalecilerden.
Yani
Peki gelelim yine düşme hattının tehlike çanlarının çaldığı bir takım Hatay. Volkan Hoca ile güzel bir sezon geçiriyorlardı ama kötü gidişat vardı. Şimdi tehlike çanları çalıyor. Karşısında da Başakşehir var. O da Avrupa hedefinde. Hatay, Başakşehir, Hatay için çanlar çalmaya devam edecek.
yani görünen öyle sanki Antalya maçında Hatay aslında iyi başladı. Golü buldu. 1-0 öne geçti. İkinci yarının başında Strandberg'in kaçırdığı çok önemli bir gol fırsatından yararlanabilse belki maçı 2-0'a getirip daha rahat bir galibiyete erişebilirdi. Ama tam aksine bir gol yediler. Maç berabere oldu. 90 artı 1'de de Antalya adına Bytyqi'nin müthiş bir golü vardı ve hani belki de hak etmedikleri bir puan kaybıyla, hatta belki bir puana üzülecekleri bir karşılaşmadan puansız ayrıldılar ki o bir puan bile çok önemliydi. Şu an düşme hattına gerilemiş durumdalar. Başakşehir adına da Rize maçı vardı. Rize maçında onlar da 2-0'lık bir galibiyet aldılar. Bazı zaman zaman zorlandıkları anlar oldu. Özellikle ikinci yarının ilk 15-20 dakikasında ama maçı 2-0 kazanmayı bildiler. Rize'nin üstüne çıktılar. Bir puanın üstündeler şu an. 5. sıradalar. Beşiktaş'ın durumunu da göz önünde bulundurursak dördüncülük hedefleri de çok ciddi seviyede. Ya açıkçası hani Hatay evinde oynuyor ama Başakşehir'in ben galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Yani Hatay'da sanki bir psikolojik kırılma var gözüküyor açıkçası. Yani küme düşmeye en yakın takımlardan birincisi, belki birincisi olabilir onlar. Yani ben Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Piontek bu hafta gol atamamıştı Rize karşısında ama Hatay karşılaşmasında ben gol bulacağını düşünüyorum.
Peki Başakşehir kazanır, Hatay'ın tehlike çanları devam eder dedik. Evet, cumartesinin akşamki güzel maçlarından derbi. Artık sezonunda Galatasaray Fener'den sonra son derbi diyebiliriz. Ondan sonra artık şampiyonluk maçı oynanacak.
Fenerbahçe evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Beşiktaş'ta bir kötü gidişat var. Hoca değişiyor. Takım kendini bulamadı. Gol zor buluyor. Kadıköy'e gidiyor. Tabii ne de olsa her şey için derbi diye adı var. Ama tabii oklar Fenerbahçe'yi gösteriyor. Fenerbahçe puan farkının açılmasını istemeyecektir daha fazla. Zevkli bir maç bizi bekliyor. Fenerbahçe Beşiktaş. Muhammed, alalım senden.
Yani Beşiktaş'la ilgili şöyle bir durum var. Bu sezon 5 kez hoca değiştirmiş oldu. Hani Serdar Topraktepe ikinci kez takımın başına geçti belki ama bu değişikliklerin tamamında çıktığı ilk karşılaşmayı kazandılar. Hani şöyle yorumlar yapılıyor. Yani Beşiktaş acaba her maça hoca değiştirerek mi çıksa hani bütün maçlarını kazanır diye. Tabii işin esprisi bir yana Beşiktaş aslında 2-0'lık bir galibiyetle hani rahat bir nefes aldı mı diyebiliriz. Dün de Ankaragücü'yle bir kupa maçı oynadılar tekrardan deplasmana giderek. Oradan da avantajlı bir skorla döndüler açıkçası. Hani Ankaragücü daha etkili oynamıştı aslında maça baktığımızda. Orada da Morutan çok kötü bir sakatlık yaşadı. Ona da geçmiş olsun diyelim. Yani yaklaşık 7-8 ay sahalardan uzak kalacak. Beşiktaş adına hani kupa şu anda en önemli hedef. Deplasmandan istediği sonucu aldı oyun olarak olmasa bile. Şimdi rövanşta İstanbul'da turu geçip finale kalmayı hedefleyecekler. Hani lig onlar için ne kadar önemli şu anda? Hani dördüncü, beşinci olması çok da önemli değil belki bu durum itibariyle. Ama tabii bir derbiye çıkacaklar. Yani her şeyden bağımsız olarak bir derbi maçı, Fenerbahçe maçı, Kadıköy'e gidiyorlar. Kadıköy'de de son yıllarda Beşiktaş'ın gerçekten enteresan sonuçlarını gördük. 4-2'lik, 4-3'lük galibiyetlerini gördük. Yani hani bu maçta bunun bir benzeri yaşanır mı bilmiyorum ama ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum ve hani Galatasaray Adana Demirspor karşılaşmasının Cuma günü oynanacak maçın bu maçı çok ciddi şekilde etkileyeceğini de düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın olası galibiyeti puan farkını 7'ye çıkaracak. Fenerbahçe için hani taraftar için maçın gidişatına göre belki protesto sesleri yükselebilir. Hani saha içerisindeki oyuncuların aksiyonları değişebilir. Hani Fenerbahçe adına artık oyun anlamında bir şey konuşmanın çok da anlamı kalmadı belki Sivas maçındaki puan kaybından sonra. Artık oyuncuların reaksiyon vermesi gereken bir maç. Yani Dzeko gibi, Tadic gibi çok tecrübeli oyuncuların belki tamamen taşın altına elini koyması gereken bir karşılaşma. Bunu yapabilirlerse Fenerbahçe adına zaten az kalan şampiyonluk şansı devam edebilir. Ama her ne olursa olsun çok kolay gözükmüyor yani. Bir dağılmışlık da görüyorum ben açıkçası Fenerbahçe camiasında.
Dediğim gibi ben güzel gollü bir karşılaşma bekliyorum. Hani bir taraf kazanır, yani Fenerbahçe tabii ki iç sahada oynuyor. Tabii ki avantajlı. Şampiyonluk yarışında devam eden bir takım da olarak aynı zamanda ama yani çok kolay kolay Fenerbahçe kazanır da diyemeyeceğim. E, bol gollü bir maç bekliyorum ben. Keyifli bir şekilde izleyelim diye düşünüyorum bütün taraftarlar, spor severler olarak.
Peki ben de böyle bakıyorum, böyle güzel 3-1, 3-2, 4-3, yani güzel gollü, iki tarafta açık oynayacaktır. Çok zevkli bir gollü derbi izleyeceğiz. İyi olan kazansın diyoruz. Ama Fenerbahçe evinde olmasının avantajını kullanacaktır. Gelelim Pazar gününe. Pazar günü de düşme hattının artık içinde olan Pendik var. Demin de dediğimiz gibi hani düşme hattında 37 puan, 36 puan tehlike çanlarının çaldığı yerler. Kayserispor'da 37 puanda. Pendik evinde olası bir galibiyette artık çanlar herkes için çalmaya başlayacak. Çünkü Pendik en büyük giden diye bakılıyor. Evinde Kayseri'ye ne yapar? Pendik 3 puan alacak mı artık? Mami Team olsun, diğer futbolcular burada da elini taşın altına koyacak topçular olması lazım.
Ya tabii puan durumu itibariyle şu an en ciddi düşme adayı Pendikspor, 30 puana sahipler. İstanbulspor'dan sonraki 19. sırayla son sırada bulunuyorlar. Yani Kayseri tarafından bakalım. Burak Hoca takımın başına geldikten sonra aslında iki maç iyi sonuçlar aldılar ama devamında onu getiremediler. Yani son haftalarda yenilgiler, beraberlikler, galibiyet yok. Ve oyun olarak da bence iyi bir oyun ortaya koymuyorlar. Son Trabzon maçında 2-1'lik bir mağlubiyet var ama attıkları gol Uğurcan'ın, Trabzon kalecisinin hatasından geldi son dakikalarda. Yani açıkçası Kayserispor oyun anlamında iyi bir görüntü vermiyor. Pendik adına bence şöyle bir durum var. Pendikspor için bence son şans. Bu maçı kazanırlarsa umutlanırlar ama kaybettikleri sonuç itibariyle bence artık İstanbulspor'dan sonra hani işini mucizelere bırakmış bir takım ortaya çıkacaktır ki kalan fikstürü de zorlu görünüyor Pendikspor'un. Hani bu maçı kazanıp ümitlerini son 4 haftaya taşımak isteyeceklerdir. Thiam dedin. Ben de Umut'u bekleyebilirim. Hani Thiam, Umut, Halil gibi isimler bence bu tecrübeli isimler bu maçta özellikle Pendik'e geldikleri işte Umut ve Thiam için söyleyebiliriz. İlk haftalarda ciddi katkıda bulunmuşlardı. Ben bu hafta o katkıyı göstereceklerini ve Pendikspor'u ümitlendireceklerini düşünüyorum. Bir Pendik galibiyeti bekliyorum bu maçta.
Peki Pendik zor da olsa kazanıp ümitlenecektir diyoruz. Peki bu haftanın böyle en rahat geçeceği olarak gözüken maçı Alanya İstanbulspor. İstanbulspor ligimize veda eden ilk takım. Alanya'da baktığım zaman Galatasaray ve Fener'den sonra en çok böyle sürekli maç kazanmaya artık alışan bir takım Alanya var. Bir Galatasaray'a kaybetti herhalde.
Devam eder bu galibiyet serileri diyorum. Alanya İstanbulspor.
Tabii Alanyaspor Galatasaray maçına kadar işte 4 maç kazanmış, 7 maçı kaybetmemiş bir takım olarak gelmişti. Galatasaray'a kaybetti ama devamında Konya karşısında az önce de bahsettik. Aslında iyi bir galibiyet aldılar, iyi bir oyun ortaya koydular. Enteresandır, iki golü de birini ilk yarının uzatma dakikalarında, diğerini ikinci yarının uzatma dakikalarında kaybettiler. Ama sonuçta 2-0'lık bir galibiyet ortaya çıktı. E, yani tabii haftanın gerçekten en kolay görünen maçı gibi gözüküyor. İstanbulspor adına da zaten hani zaten düştüler bu hafta itibariyle. E, eksikleri de var. Zaten sarı kart cezaları var. Zaten çok kadro derinliği olan bir takım da değil. Dolayısıyla ben Alanyaspor'un burada rahat bir galibiyet alacağını, hani 3-0'lık bir galibiyet belki ortaya çıkabilir. Yani son hafta işte Hadergjonaj gol katkısı verdi. Gol attı savunmadan, savunmanın önemli ismi mesela. Oğuz Aydın zaten keza son haftalarda çok formda. Euro 2024'te belki de olmak isteyen oyunculardan birisi. Onu da görüyoruz. Carlos Eduardo sonradan oyuna girdi ama 2 dakika içinde çok müthiş bir gol attı. Yani izlemeyenlerin izlemesini tavsiye ederim ben. Yani dörtleme çok rahatlıkla Alanyaspor'dan yapılabilir bu hafta.
Bir dörtleme de buradan gelir. Hatta böyle bir Ahmet Aslan da oynuyorsa o da bir gol burada yazar ona. Peki gelelim yine şimdi 33-36 derken düşme çanlarında Gaziantep'te bu potanın içinde 16. sırada ve 33 puanı var. Trabzon deplasmanına gidiyorlar. Selçuk Hoca ve öğrencileri. 3. sırada olan Trabzon Gaziantep'i ağırlıyor. Bu maçı alalım. Trabzon Gaziantep.
Tabii Antep çok önemli bir 3 puan aldı son Kasımpaşa maçında iç sahada. Yani ben bekliyordum bu galibiyeti zaten Gaziantep takımından. Bunu başardılar. Maxim bir gol bir asistle adeta geri dönmüş oldu takımın kaptanı, en önemli ismi. Ve kendilerini düşme hattının bir basamak üstüne attılar. Trabzon adına tabii biz şu an programı çekerken bir kupa maçı oynanıyor. İşte ilk yarı 2-1 bitmişti. İkinci yarının başı itibariyle de Trabzonspor 3. golü buldu Karagümrük karşısında ve 3 birlik bir üstünlüğü var. Tabii Trabzonspor adına Beşiktaş için söylediğimizin bir benzerini söyleyebiliriz. Kupa hedefi çok ciddi bir şekilde duruyor. Yani şu an itibariyle de avantajlı bir skorla rövanşa çıkacaklar gibi gözüküyor. Seyirci cezası var Fenerbahçe maçından sonra alınan ki şu anda oynadıkları Karagümrük maçında aslında bu sezon seyircisiyle kupa finaline kaldıklarını düşündüğümüzde bir tek orada seyircisi olacak ama yani iç sahada Trabzon'da oynanan bir karşılaşma için son kez taraftar önüne çıkıyor. Sivas maçında gördük hani biraz konsantrasyon problemi oldu. Ben bu maçta da yine onun bir benzerinin yaşanabileceğini düşünüyorum. Açıkçası puana ihtiyacı olan takım Gaziantep daha fazlasıyla. Zaten Trabzon biraz daha üçüncülüğü hani diğerlerine göre nispeten daha rahat bir konumda. Yani Beşiktaş'a karşı 4 puanlık bir avantajı var. Onun arkasındaki Başakşehir'e karşı 6 puan. Yani Trabzon'un ben kalan haftalarda biraz daha deplasmanda puanlar alacağını, galibiyetler alacağını düşünüyorum. İç sahada puan kayıpları gelebilir. Bunlardan birisi de bence Gaziantep karşısında yaşanabilir. Hani kazanabilir mi Gaziantep bilmiyorum ama bence en azından bir puanı alacaktır diye ben düşünüyorum.
Peki, beraberlik olasılığı olup Gaziantep ağırlıklı bir maç.
Yani biraz haftanın sürprizi olarak beklediğim bir karşılaşma açıkçası.
Evet. Şimdi ben yine böyle bir güzel zevkli bir maça geçiyorum. Çaykur Rize, Ankaragücü. Rize yine Başakşehir'in peşinden gidiyor. Ankaragücü de ortalarda böyle nerede ne tarafa kayacak belli değil ama bir sırası var. Emre Hoca da Beşiktaş'ta kupada berabere kaldı. Kupa şansını İnönü'ye taşıdı. Orada belki de tur atlayacak. Şimdi Rize deplasmanında. Rize Ankaragücü.
Evet. Yani şöyle, Rize iç sahada Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra en çok puan toplayan ekip. Yani zaten bunun sonucunu da ligdeki sıralama itibariyle görüyorlar. Deplasmanlarda da biraz daha başarılı olsalardı şu an zaten onların belki de üçüncülüğünü konuşuyor olurduk. Diğer taraftan Ankaragücü senin de bahsettiğin gibi <clears throat> bir kupa maçına çıktı Beşiktaş karşısında. Aslında üst üste iki kez Beşiktaş'la oynadılar. Bir deplasmanda 2-0'lık lig mağlubiyeti ortaya çıktı. İç sahada 0-0 berabere kaldılar. Hani ligdeki puan durumu itibariyle aslında baktığımızda hani çok öyle bir intiba vermiyorlar ama aslında onlar da düşme hattındalar. O sıkıntıyı yaşıyorlar. Sadece 4 puanla öndeler küme düşme hattından. Yani hani bilmiyorum kupada devam edip finale çıkabilir mi? Beşiktaş deplasmanında çok kolay gözükmüyor şu an itibariyle ama hani ligde de durumları çok iç açıcı gözükmüyor. Yani muhakkak en az iki galibiyet almaları gerekiyormuş gibi duruyor şu an itibariyle. E, ya açıkçası Rize'nin ben iç sahadaki formuna güveniyorum. Rize'nin bu hafta bu galibiyeti alıp hani Başakşehir maçında unutturacağını düşünüyorum. Başakşehir maçında da özellikle az önce söyledim. İkinci yarının başında bir 15-20 dakika özellikle çok iyi bir oyun ortaya koydular.
Hatta ikinci yarının başında Minçev'in kaçırdığı yani %100'e yakınlık bir gol fırsatı vardı. Belki onu değerlendirseler maç başka bir noktaya giderdi. Zaten ikinci golü de işte bir penaltı kırmızı kart pozisyonundan yediler uzatma dakikalarında. Yani puan alabilecekleri bir maçtı açıkçası. Dediğim gibi bence Rize bu hafta iç sahadaki iyi oyununu devam ettirip 3 puanı alacaktır. Ben Varešović'in bu hafta gol katkısı vereceğini düşünüyorum Rize adına.
Rize'den bir orta saha, bir forvet takımda gider, koyulur. Peki alalım. Evet, haftanın kapanış maçı pazartesi günü oynanacak. Fatih Karagümrük, o da 17. sırada tehlike çanlarının çaldığı bir İstanbul takımı daha. Artık İstanbul takımları gidiyor diyeceğim. İstanbullular <laughs> kızacak bana şimdi.
Bir tane geldi aşağıdan zaten. Yerlerini doldurur.
Eyüp geldi ama baktığınızda İstanbulspor, Pendik ve Fatih Karagümrük için çanlar yüksek seviyede çalıyor. Antalya ile oynayacak burada Sergen Hoca ile. Sergen Hoca da sağ solu belli olmayan bir hoca yani. Birden bakarsın Antalya'sı şov yapar gider. Ya da bir bakmışsın yenilir gider. Fatih Karagümrük Antalyaspor için sen nasıl çalıştın bakalım?
Yani Karagümrük çok çok önemli bir 3 puan aldı İstanbulspor karşısında. Çok zorlandığı bir karşılaşmada, geriye düştüğü bir karşılaşmada uzatma dakikalarında bir penaltı golüyle maçı kazanmayı başardı. Çok kritik bir maçtı açıkçası. Hani buradaki puan kaybı ki 85. dakikada geriye düştüler. Yani onu da göz önünde bulundurursak çok önemliydi. Tabii şimdi kupada işte Trabzon'la oynuyorlar ama yani kupaya çok önemseyeceklerini düşünmüyorum ben. Hani Trabzon maçındaki bu skor ne olursa olsun önemli olan şu an ligde kalmak Karagümrük adına. Bunu başarmak için de bence Antalya maçı yine bence onlar adına bir fırsat maçı. Çünkü Antalyaspor evet her ne kadar Hatay'ı içeride yenmiş olsalar da oyun olarak çok iyi değillerdi. Puan durumu itibariyle de rahat bir konumdalar. Ben bu rahatlığın da getirdiği bir durumla beraber Karagümrük de aldığı puanların birçoğunu aslında iç sahada alan bir takım. E, iç sahada daha iyi oynuyorlar. Daha çok puan kazanıyorlar. E, ben içeride Karagümrük galibiyetini daha yakın olduğunu düşünüyorum Karagümrük'ün galibiyeti. Yani son hafta Güven Yalçın 11'de değildi. Marcao vardı. Kupa maçında Güven başladı. Marcao sonradan oyuna dahil oldu. Hani hangisiyle başlar hoca bilmiyorum. O açıdan tercih yapmak kolay değil. Ama Can Keleş var. Eysseric cezası vardı. Oynayamamıştı. Eysseric dönüyor. O bence önemli. Ben Eysserich'in gol katkısı vereceğini düşünüyorum. Yani kadroda yer bulması gereken oyunculardan birisi olabilir bu hafta. Ben Karagümrük galip gelir diye düşünüyorum.
Karagümrük galip gelir ama bence bir de gollü de bir maç olabilir. Antalya'da da gol atacaktır Antalya.
Tabii Buksa var orada da yani. Kesinlikle.
Muska var. Ondan güzel bir maç. Güzel maç bizi bekliyor. Yani Fatih Karagümrük yenilmemek isteyecek. Beraberlik bile yetmeyebilir onlar için çünkü. Bayağı bir savaşacaklar. Zevkli bir maç bizi bekliyor orada.
Ya tabii kalan haftalar da önemli. Şimdi Karagümrük baktığımızda işte İstanbul'la oynadı mesela. Kalan haftaların işte bir sonraki hafta Kayseri yine direkt rakiplerinden birisi. Galatasaray maçı var. Zaten Galatasaray maçını hani bir puan yazmak bile bu şartlarda kolay değil yani. Aslında o maçı çıkarsanız geriye 3 maç kalıyor Antalya maçı haricinde. Yani Antalya iç saha maçı kazanmak gerek. İşte yine Gaziantep'te oynayacaklar, direkt rakiplerinden birisi. Dolayısıyla hani bu haftayı bence kazanmak zorundalar diye düşünüyorum. Ya bu hafta iki İstanbul takımını ümitlendiriyorum ben.
Peki.
Hem Pendik'i hem Karagümrük'ü.
Evet, aynen Fatih Karagümrük ve Pendik ne yapar eder kazanır.
Hani
Lige tat verirler diyoruz.
yeter mi ligde kalmak için bilmiyorum ama en azından kalan 4 haftaya biraz daha seyirlik getirebilirler yani.
Peki böylelikle tüm maçları yorumladık. Ağzına sağlık Muhammedciğim. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. İnşallah yabancı varın az konuşulduğu, hakemlerin hiç konuşulmadığı, bol gollü bir hafta olsun. Senin de temennilerin varsa alalım.
Yani ben de katılıyorum temennilerine. İnşallah güzel, çekişmeli, gollü karşılaşmalar izleriz. Tabii derbinin olduğu bir hafta yine derbi maçları her zaman heyecanlıdır. Onu da bekliyor olacağız cumartesi gününü. Belki şampiyonluk yarışında işte Galatasaray'ın biraz daha öne çıktığını göreceğiz veya belki tekrardan yarışın daha kızıştığını göreceğiz veya küme düşme hattında belki ikinci düşen takım neredeyse belli olacak veya tam tersi işler daha da sarpa saracak. Aslında bunu biraz da belli edecek bir haftaymış gibi gözüküyor bu 34. hafta. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Peki, aynen ben de maçlara gidecek kişilere bol gollü, keyifli maçlar diliyorum. Sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Böylelikle Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.